MikroJet Asfalt, İstanbul Teknik tarafından geliştirilen bir microsurfacing ve slurry seal uygulamasıdır. MikroJet Asfalt, agrega, bitüm emülsiyonu ve kimyasal katkıların dizayna uygun şekilde karıştırılmasıyla hazırlanan soğuk asfalt karışımıdır. Hazırlanan bu karışım, özel bir makine ile ince bir tabaka halinde yüzeye serilir. Mevcut kaplamayı yaşlanmaya, aşınmaya ve termal çatlaklara karşı korur. Aynı kalınlıktaki kaplama türlerine göre daha dayanıklıdır. Ekonomiktir, çevrecidir. Uygulama sonrası 1-2 saat içerisinde trafiğe açılabilir. Konforludur ve sessiz bir sürüş sağlar. Cilalanmış yolların yüzey dokusunu artırarak kayma direncini geri kazanmasını sağlar. Çatlakları doldurur, yol yüzeyini su geçirimsiz hale getirir.